Merhaba arkadaşlar, Duru Kuş'un kanalına hoş geldiniz. Bugün böyle bir oyuncağımız var ve bu oyuncağımız çiçek yapmaca, çiçek bahçesi. Biz başladık yapmaya. Evet, şimdi devam ediyoruz. Hadi Duru yap bakalım. Aa, çok güzel oldu. Ben de şöyle koyayım. Bir tane de şöyle koyayım.
Ba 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 ba.
Ay çok güzel. Buna koyabilirsin ya da oraya koy. Evet, güzel. Başka üstüne ne koysam? Buna koyayım. Bakar mısınız? Çok güzel oldu. Duru da bu ikisini yaptı. Çok güzel. Anneciğim hadi çiçeği koy. Çiçeği. Hadi üstüne de koy.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, çiçeklerimizi yapmaya devam ediyoruz. Duru buraya koyabilirsin istersen anneciğim. Ay çok güzel oldu. Bakar mısınız? Duru üstüne de bunu koyar mısın? Bak bunu koyalım mı üstüne?
Sa.
Al sen koy istersen. Ben koyayım, tamam. Bakın. Oo, Duru'ya bakın neler yapıyor. O orası değil. İstersen buraya koyabilirsin anneciğim. Onun artık bir deliği kapandı. Hepsini koymuşuz çünkü. Evet, çok güzel oldu. Onun üstüne de bak bunu koyabilirsin. Ah!
Da ba da ba.
Böyle güzel olmaz mı? Deneyelim. Oo, çok güzel oluyor. Çiçek bahçesi bitmeye hazır gibi. Bakın. Vay, farklı bir desen. Evet. Onun üstüne de şunu koyalım. Evet. Vay canına, burada daha bir sürü var. Hadi arkadaşlar. Oo, anneciğim. Ben bunu koydum. Onun üstüne de ay şöyle mi yapsak? Bakın. Çok güzel oldu. Bir de şöyle yapalım. Annem. Şöyle bir yeşillik koysak. Ay çok hoş oldu. Hadi aşkım devam edelim. Evet arkadaşlar, bakın Duru son yaprağı koyuyor ve bizim çiçek bahçemiz oldu. Rengarenk bir çiçekler. Bakın çok güzel oldu. Alkış. Duru sonuncusunu da yaptı. Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Bay bay.